Evet gençler, polinomların bu sefer 7. dersindeyiz ve çok önemli bir konu var arkadaşlar. Tam kare. Tam kareli bir ifadenin kısa yazılışını bilmemiz gerekiyor gençler. Fakat ondan önce uzun olan yolu, yani dağıtılmış hali arkadaşlar şuydu. Kare demek aynı ifadeden iki tane yazmak demekti. Yani x artı y, x artı y. İşte bunları dağıtacağız gençler. X kare, x ile y'yi çarptık, x y. Y ile x'i çarptık, yine x y. Y ile y'yi çarptık, artı y kare. Bu tam karelerin açılımında şu ortadaki terimler gençler her zaman aynı olur ve bunlar da iki tane yapacağı için aslında bunun kısa yazılışı x kare 2 tane xy artı y kare biçiminde. İşte gençler biz şunu hemen şu ortadaki ifadeyi yapmadan bulmaya çalışacağız. Aslında sonuç olarak tam kare 3 tane terimden oluşuyor. İlk terim arkadaşlar birinci terimin şu parantezin sayının karesi. Sondaki de gençler sondaki de ikincinin karesi oluyor ve onlar hep artı olur. Ortadaki terimi de şöyle bulacaktık. Birinci terimle ikinci terimi çarpıyoruz. Bir de 2 ile çarpıyoruz. Yani 2 tane olacağı için 2 tane xy yazıyoruz. Şu ortadaki işaret gençler bizim parantez içerisindeki işaretle aynı olacak. Artı ise artı, eksi ise gençler eksi olur. Şu uzun dağıtımı arkadaşlar yapmıyoruz. Bunu ancak unutursak yapacağız. Soru çözerken gençler şu direkt şu açılımı bilmemiz gerekiyor. Hemen bunu kısa yoldan açalım. Birincinin karesi yani x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gençler dikkat edin. X ile eksi y'yi çarpıyoruz. Eksi xy iki katı eksi 2 tane xy biçiminde yazılır. Y'nin karesi gençler eksi y'nin karesi bu kare olduğu için bu eksi yine artı olacak. Ona dikkat edeceksiniz. Yani artı y kare biçiminde tam kareyi açmış olacağız. Hemen şu tam kareleri de gençler kısa yoldan yapalım. Yani x'in karesi birincinin karesiydi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Önce 5 ile x'i çarpıyoruz. 5x ve iki katını alıyoruz gençler. Yani 10x olacak. Üçüncü adımda da ikinci terimin karesi yani 5'in karesi de ne yapacak? 25 yapacak. İşte bu şekilde tam kareyi açmış oluyoruz. Şu alttaki tam kareyi açarsak 2a'nın karesi gençler 4a kare yazacaksınız. Sakın 2a kare yazmayın. 2a ile 1'i çarptık 2a. 2 katı gençler 4a ama eksi olduğu için gençler eksi 4a yazacaksınız. Eksi 1'in karesi de artı 1 yapacak. Tam kareyi yeni öğrenen arkadaşlar için biraz da pekiştirme amaçlı arkadaşlar soru çözelim. Birincinin karesi a'nın karesi. Yine birinci ile ikinci çarpımın iki katı yani 4 ile a'yı çarptık. 4a iki katını alacaksınız gençler 8a.
Artı ikinci terimin karesi yani 16 olacak. Aşağıdaki ifadeye bakıyoruz. 3x'in karesi 9x kare yapar. Gençler sayının da karesini alacağız. 3 kere 5 15. Yanlarındaki harfleri söyleyeceğiz gençler. 15xy ama iki katını almayı unutmayacağız. Yani 30xy olacak. İkinci terimin karesi de artı 25 y'nin karesini de unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, terimleri biraz daha değişik olan tam karelerde alalım. Kök 7'nin karesi. Arkadaşlar kök sayıda kare alınırken aslında karekök gidiyor. Yani kök 7'nin karesi aslında direkt 7 yapar. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı. Gençler kök sayılar çarpılırken kökler içi çarpılır. Yani kök 7 ile kök 3 çarpınca gençler 7 kere 3 21, karekök 21 deriz. İki katı deyince de arkadaşlar eksi 2'yi dışarı yazarız. Yani karekök 21 deriz. Üçüncü adımda arkadaşlar yani son terimimizde ikinci terimin karesini bulacaktık. Yani kök 3'ün karesi yine 3 yapar ama artı 3 gençler. Yalnız buraya da dikkat edin. İki tane tam sayı çıktı arkadaşlar. Bunları toplayacağız. Yani 7 3 daha 10 eksi 2 karekök 21 biçiminde köklü ifadenin karesini açmış olduk. Şu alttaki ifadeye bakıyoruz arkadaşlar. Birinci terim x, ikinci terim 6 bölü x. Birinci terimin karesi arkadaşlar yani x'in karesini yazıyoruz. Şimdi ortayı yazarken arkadaşlar birinci terimle ikinci terimi çarpacağız. Sonra iki katını alacağız. Bunu başka bir köşede çarpalım. Yani şurada çarpalım. X ile 6 bölü x'i çarpacağız. Bakın bunun altında gizli bir var. Buradan x'ler gidiyor aslında. Yani 6 kalıyor. Yani x ile 6x'in çarpımı 6 yapar. İki katını aldığın zaman gençler artı 12 yapar. Yani buraya direkt artı 12 yazacağız. Üçüncü adım neydi? İkinci terimin karesini almaktı. 6 bölü x'in karesini alınca hem payın hem paydanın karesini alacaksınız. Yani 6'nın karesi 36, x'in karesi x kare şeklinde açılır. Bir tam sayı bir de kesirli ifadenin tam karesini açmayı arkadaşlar çok iyi bilin. Bunlara benzer çok soru çıkıyor çünkü. O nedenle şu açılımı bilmemize fayda var. Şimdi gençler şurada üçlü terimin karesi var. Bakın dikkat edin. Üçlü terimin karesi alınırken gençler şöyle alacağız. Önce her terimin karesini tek tek alacağız gençler. 2x'in karesi 4x kare. Sonra ikinci terimin karesini alıyoruz. Artı y kare. Niye eksi yazmıyoruz? Çünkü arkadaşlar karesini alıyoruz. Karesini aldığımız zaman eksi eksinin çarpımı da artı yapıyor. Artı üçüncünün karesi yani z'nin karesi arkadaşlar. Önce bunu yapıyoruz. Daha sonra da arkadaşlar bakın iyi dinleyin burayı. Şurada 3 tane terim var. Her bir terimi birbiriyle arkadaşlar ikişer ikişer çarpıyoruz ve iki katını alıyoruz. Mesela 2x ile eksi y'yi çarpalım. İşaretleriyle çarpıyorsunuz gençler, unutmayın. 2x ile eksi y'yi çarparsam eksi 2xy yapar. 2 katı eksi 4xy yapar. Şimdi 2x ile z'yi çarpalım. 2x ile artı z'yi çarptık. Artı 2xz. 2 katı gençler yine artı 4xz yapar. Son olarak çarpmadığımız arkadaşlar ikili eksi y ile z var. Eksi y ile z'yi çarparsak eksi yz iki katı da gençler eksi 2 tane yz biçiminde açılır. İşte gençler üçlü terimin karesini de bu şekilde alacağız. Evet gençler çok önemli kısımlara geliyoruz.
Bazı sorularımızı ifadeyi tam kare benzeterek çözeceğiz. O yüzden bir ifadeyi tam kareye nasıl benzetiriz onu çok iyi bilmemiz lazım. Hemen şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bakın önce parantez açıyorsunuz. Şuraya kare yapıyorsunuz. En baştaki ifade neyin karesi ise gençler önce o terimi yazacaksınız. Bu x kare olduğu için x kare neyin karesi? X'in karesi. O yüzden buraya x'i yazacaksınız. Sonra ikinci adım gençler şu. Bu orta terim nasıl çıkıyordu? Birinci terimle ikinci terimi çarpıp ilk katını alıyoruz. Bu ilk katı alınmış hali. Demek ki gençler eksi 5. X yazmıyoruz çünkü arkadaşlar x ile 5'i çarptık. 5x ilk katı eksi 10x yapmış oldu. Önemli olan arkadaşlar ilk iki terim. Şu sabit teriminin ilk etapta bir önemi yok gençler. Bunu daha sonra düzenlemeye çalışacağız. Yani ilk iki terimi elde etmeye çalışıyorsunuz. Birincinin karesi x kare bulduk. Birinci ile ikinci çarpımı ilk katı arkadaşlar eksi 10x, onu da elde ettik. Şimdi zaten artı 25 otomatikmen çıkıyor arkadaşlar. Bakın eksi 5'in karesi artı 25 direkt zaten var. İşte bu şekilde tam kare yazmış olduk. Fakat bir sonraki sayfada yine gelecek arkadaşlar. Ben yine size söyleyeyim. Şurası artı 25 değil de 27 olsaydı ne olurdu? Arkadaşlar buradan 5'in karesi 25 geliyor. Buraya 27 yapacağı için arkadaşlar ben buraya artı 2 eklemek zorunda kalacaktım. İşte şu arkadaşlar sayıyı diğer işlemleri yaptıktan sonra yani en son bulacağız. Buna da dikkat edelim. Fakat bunu bir sonraki arkadaşlar sayfada anlatacağım için ben şimdi bunları siliyorum. Tabi burada gerek yok çünkü tam 25 arkadaşlar zaten olduğu için burası sıfırdır. O yüzden arkadaşlar sorumuzun orijini bozmayalım. Evet, alttaki ifadeye bakıyoruz. Burada a kare olduğu için arkadaşlar ne yazacaksınız? A yazacaksınız. Parantez açıyorsunuz. Buraya da kare yapıyorsunuz. Bu da 14a olduğu için arkadaşlar ben a'yı şuradaki sayıyla çarpacağım ve ilk katını alacağım. 14a yapacak. O yüzden ben buraya 7 yazsam olur. Yani a artı 7 olacak. Şurası artı olduğu için arkadaşlar burada artı olduğuna dikkat edin. Şimdi şu terime arkadaşlar bakıyoruz. Burası 49 olduğu için 7'nin karesi 49 direkt veriyor. Buraya herhangi bir sayı ekleme çıkarmamıza gerek yok. Bu ifade arkadaşlar tam kare biçiminde bu şekilde yazılmış olur. Alttaki ifadeye arkadaşlar bakıyoruz. Bu 4x kare neyin karesi? 2x'in. Buraya 2x yazıyorum. Parantez arkadaşlar kare yapıyorum. Şimdi bu ortada arkadaşlar 12x var. Yani 2x'i ben bir sayıyla çarpacağım. İlk katını alacağım. Yani 12x arkadaşlar 2'ye bölersem 6x. Yani şu sayıyla şu sayının çarpımı 6x yapması lazım. Çünkü ilk katı arkadaşlar 12x olmuş. 2x'i neyle çarparsam 6 yapar? 3 ile. Demek ki buranın 3 olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Şu sondaki sayıya bakıyoruz. 3'ün karesi zaten 9 olduğu için arkadaşlar burada 9 olduğu için buraya herhangi bir ekleme çıkarma yapmamıza gerek yok.
Evet, bunları da arkadaşlar tam kareye benzeteceğiz. Yine bu x kare olduğu için hemen arkadaşlar x yazıyorsunuz. Kare açıyorsunuz. Birinci terimle ikinci terimin çarpımı arkadaşlar eksi 8x olmuş. O halde arkadaşlar eksi 8'in yarısı eksi 4 yapacağı için ben buraya direkt eksi 4 yazabilirim. Yani parantez içerisi arkadaşlar x ve eksi 4'ten oluşacak. Şu ilk iki terimi arkadaşlar yapmış olduk. En son arkadaşlar şu artı 1'i elde etmemiz gerekiyor. Bu ifadeyi açtığımızı düşünürsek arkadaşlar birincinin karesi x kare zaten burada var. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı eksi 8x zaten onu da elde etmiştik. Şimdi artı 1'i elde edeceğiz. Eksi 4'ün karesi gençler artı 16 yapıyor açınca. Fakat artı 1 kalması için benim buraya eksi 15 eklemem gerekiyor. Yani ben bu tam kareyi açtığımda arkadaşlar artı 16 ama burada artı 1 olduğu için buraya eksi 15 yazıyoruz ki gençler eşitlik sağlansın. İşte biz ne yapmış olduk? Şu ifadeyi tam kareye benzeterek yazmış olduk. Peki sorularda ne zaman tam kareye benzeteceğiz gençler? Şu ortası genelde çift olduğu zaman bakın çift eksi 8x artı 4x tam kareye benzeterek yapmayı düşüneceğiz. Hemen şu ifadeyi arkadaşlar tam kareye benzetelim. Kare açalım. X kare olduğu için ben buraya x yazıyorum. Burada 4 olduğu için yarısı arkadaşlar artı 2. Fakat burada artı 10 var arkadaşlar. 2'nin karesi buradan 4 geliyor. O halde bir 6 daha eklemem lazım ki 10 elde etmiş olalım. İşte bu ifadenin de arkadaşlar tam kareye benzeterek yazılışı bu. Evet, şimdi gençler tam kare kullanarak çözülebilen sorulara bakacağız. Bakın burada bir tane arkadaşlar ifademiz var. X kare eksi 6x artı 16 ifadesini alabileceği en küçük değer kaçtır? Değer demek arkadaşlar bu ifadenin sonucu. Yani x'in yerine biz sayılar, istediğimiz sayıları yazabiliriz. 1 yazarız, 2 yazarız, eksi 1 yazarız, 0 yazarız. Fakat sonuç en az kaç olur diye arkadaşlar soruyor. İşte onu bulmak için arkadaşlar ben bunu, bakın burada iki tane x değer olduğu için değer vermekte zorlanabiliriz. Ben bunu tek x'e çevirmeye çalışıyorum. Nasıl çevireceğiz arkadaşlar? Tam kare şeklinde yazarak. Yani tam kareye benzetirsek gençler en baştaki terim x kare olduğu için ben buraya x yazacağım. Bu da eksi 6x olduğu için arkadaşlar yani birinci ile ikinci terimin çarpımı iki katı eksi 6x yapacağı için buraya eksi 3 yazmak zorundayız. Buraya da kare yapıyoruz. Şu sayıyı en son ayarlayacaktık. Eksi 3'ün karesi artı 9, 16 olması için arkadaşlar artı 7 yazmam gerekiyor. İşte bu ifadenin gençler, bu ifadenin tam kareye benzetilerek yazılış şekli bu. Şimdi burada sadece x olduğu için değer vermek daha kolay oluyor. Bana bu ifadenin alabileceği en küçük değeri soruyor. Arkadaşlar en küçük değer dediğin zaman şu ifadeyi ben en az yapmam lazım. Fakat bu kare olduğu için bu ifadenin eksi olma şansı yok. O yüzden ben bunu en az 0 yapabilirim. 0 yapmak için de gençler x'e 3 yazarsınız ki 0 olur. 3'ün dışında ne yazarsanız yazın bu 0'ı geçer. Yani şu ifade arkadaşlar en az 0 olur. Bunun sonucu da o zaman arkadaşlar 7 olur. Yani bizim ifademizi alabileceği en küçük değer arkadaşlar 7'dir. 7'den daha aşağıya sonuç bulamazsınız. Demek ki arkadaşlar bu ifadenin alacağı sonuç en az 7'ymiş.
Değer dediği zaman arkadaşlar biz sonuç anlayacağız. Fakat bu ifadenin en küçük değeri için x'i sorarsa cevabımız 3 olacak. Çünkü bu ifadenin alabileceği en küçük değeri sağlayan x arkadaşlar 3 değeridir. Onu da bilmiş olalım. Evet, yine arkadaşlar az önceki soruya benzer bir örnek. Bunu da siz yapmaya çalışın. Yine tam kareli yazalım. X eksi arkadaşlar birinci ikinci çarpı bir katı olacağına göre yani 12'nin yarısı 6. Buraya 6 yazabiliriz. Buraya da kare yazacağız. Bunu açtığımız zaman birincinin karesi x kare yapıyor. Birinci ile ikinci çarpı iki katı eksi 12x'te yaptık. Artı 10 elde etmek için arkadaşlar eksi 6'nın karesi artı 36 ama burada artı 10 var. Ben buraya eksi 26 eklemem lazım. Demek ki bizim ifademiz buymuş. Bu ifadenin alabileceği en küçük değer arkadaşlar, bunu 0 düşünürsek sonucumuz eksi 26 olur. Yani bu ifadenin alabileceği en küçük değer eksi 26 olur. Yandaki de gençler bakın ifadesini alabileceği bu sefer en büyüğünü soruyor. Arkadaşlar en büyük de sorsa en küçük de sorsa siz yine arkadaşlar tam kareye benzeteceksiniz. Parantezi sıfırlayıp o sayıyı bulmaya çalışacağız. Kareli ifadenin gençler önünde eksi olursa size en büyük sorarlar. Çünkü karelinin önünde eksi olduğu zaman gençler sonuçlarımız gitgide küçülüyor. Onun bir en büyük değeri vardır. En küçüğünü bulamayız. Ama x karenin arkadaşlar katsayısı artılıysa bu ifade daima büyür ama arkadaşlar bir en küçük değeri vardır. O yüzden en küçüğünü buluruz ama en büyüğünü bulamayız. Sonsuza kadar gider gençler. Şimdi yine gelelim sorumuza. İfadesinin en büyük değerini bulacağız. Yine aynı olayı yapacağız arkadaşlar. Tam kareye benzeteceğiz. Fakat burada eksi olduğu için şu eksi parantezini alalım ifademizi. A kare eksi 8a artı 13 gibi düşünelim. Şu eksi arkadaşlar yine dursun. Ben şu ifadeyi arkadaşlar tam kareye benzetmeye çalışacağım. Yani bakın burada a kare olduğu için a yazacağız. Eksi burada 8a olduğu için ben buraya 4 yazacağım. Ve kare yazacağım. 4'ün karesi 16 yapıyor ama burada artı 13 var. Demek ki ben buraya eksi 3 yazacağım arkadaşlar. Şimdi şu eksiyi dağıtıyorum. Bakın burada aslında iki terim varmış gibi düşünüyorsunuz. Bu eksiyi dağıtırsak şöyle oluyor. Eksi a eksi 4'ün karesi artı 3. Şimdi bu ifadenin niye en büyüğünü soruyorlar? Çünkü arkadaşlar burada eksi. Ben buraya ne kadar a yerine değer yazarsam, büyük değer yazarsam yazayım. Eksi olduğu için arkadaşlar daima küçülüyor ve en küçüğünü bulamıyor. Sonsuza kadar gidiyor. Fakat en büyüğünü bulabiliriz arkadaşlar. En büyüğü de bu eksili olacağı için arkadaşlar ben burayı yine sıfırlayacağım. Demek ki şu parantez sıfır olunca artı 3 çıkacak ve bu 3 de bu ifadenin alabileceği en büyük değer olacak. Eğer ben buraya sıfırın dışında bir değer verirsem mesela 1, 2, 3 bu eksi olacağı için arkadaşlar hep 3'ten çıkartmak zorunda kalacağım ve gitgide bu küçülmüş olacak. Yani bu ifadenin alabileceği aslında en büyük değer neymiş gençler? 3'müş.
Yine arkadaşlar güzel bir sorumuz var. Tam kareyi ilgilendiren bir soru. Şimdi sorularda gençler aynı harfin karelisini ve kendisini gördüğünüz zaman tam kare almayı düşünün. Mesela bakın A'lara bakın. Burada A kare var. Burada 4A var. Ben bu ikisinden faydalanarak aslında arkadaşlar ben bunu A kare neyin karesi? A'nın. Bu da 4A yarısı da arkadaşlar 2 olacağı için ben buraya 2 yazıyorum. Yani şu iki terimi verecek arkadaşlar tam karemiz A artı 2'nin karesidir. Sabitleri sonra ayarlayacağız gençler. Peki B'lere bakalım. Bakın B'lere bakıyorsunuz. B kare eksi 10B. Bunu tam kareli düşünürsem B onun yarısı arkadaşlar 5 yapacağı için buraya da 5 yazıyorsunuz. Yani B eksi 5'in karesi. Şimdi şu sabiti en son yapıyorduk. Buradan 2'nin karesi arkadaşlar 4 geliyor. Buradan da 5'in karesi 25 geliyor. Zaten 29 yaptığı için buraya hiçbir şey ekleme çıkarmaya gerek yok. Yani eşittir 0'mış. Şu alttaki sayıları da silelim. Yani arkadaşlar şu tam kareleri açtığınız zaman şu ifadenin tıpatıp aynısı oluyor zaten. Biz ne yapmış olduk? Şu ifadeleri tam kareye benzeterek yazmış olduk. Şimdi gelelim ikinci adıma. Arkadaşlar burada iki tane toplam var ve sonuç 0 olmuş. Hangi iki sayının toplamı arkadaşlar 0 yapar? İki durum var. Sayılar aynı olup da işaretleri zıt olanlar. Mesela eksi 5 artı 5, eksi 7 artı 7 ya da artı 10 eksi 10 gibi arkadaşlar bunlar 0 yapabilir. Ya da gençler 0 artı 0 0 yapar. İki tane durumumuz var. Genelde arkadaşlar 0 artı 0 çıkar sorularda. Çünkü bunları eksili yapma şansımız yok. Kare olduğu için arkadaşlar bunların eksili olma şansı olmadığı için mecburen ne yapacağız? Bunları 0 0 düşüneceğiz. Çünkü toplama başka türlü 0 olmaz. Peki şu ifadenin 0 olması için A'ya kaç yazmak zorunda kalıyorsunuz? Eksi 2. Bu ifadenin 0 olması için B'ye de 5 yazacaksınız. Demek ki A eksi 2 olacakmış. B de gençler 5 olacakmış. Bizden de A ve B değerlerini çarpın diyor. O halde eksi 2 ile 5'i çarparsak eksi 10 bulmuş oluruz. Evet gençler bu sayfayı da siz çözüyorsunuz. 3-5 saniye sonra cevaplar gelecek. Evet cevaplarımız bu şekilde olacaktı. İlk sorumuz Bursa, ikinci sorumuz Edirne olacak. Geldik tam karenin kullanabileceği değişik soru tarzlarına. Şimdi arkadaşlar sorularda aynı bakın harflerin kendisi ve aynı harflerin arkadaşlar kareleri verilmiş ya da soruluyor. Biri veriliyor, biri soruluyorsa gençler siz karesiz olan ifadenin her iki tarafın karesini alacaksınız. Yani tam kareyi açacağız. Arkadaşlar kareli ifadeleri çıkmış olacak. A'nın karesi birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı yapıyorduk. 2AB.
Artı ikinci terimin karesi b kare. Karşı tarafın karesini almayı unutmayın. Kareköklerin karesi arkadaşlar önce dışarıdaki sayının normal karesi alınır. Yani 4 çarpı kök 5'in karesi de 5 yapacağı için bunlar da çarpılır. 20 deriz. Yani 2 karekök 5'in karesi 20'dir. Şimdi soruda a çarpı b'yi vermişler gençler. Yani 4 olduğunu söylemişler. Bunun yerine 4 yazıyoruz. Bu da çarpma olacağı için 2 kere 4 buradan 8 gelir ve 8 de karşı tarafa atacağız. A kare artı b kare eşittir 20 eksi 8'den 12 bulacağız. Bazı arkadaşlarımız şu hataya düşebilir arkadaşlar. A artı B 2 karekök 5 ise karelerini sorduğu zaman direkt karesini alan arkadaşlar var. Direkt karesini almayacağız arkadaşlar. Tam karede ortada bir ifade oluşuyor fazladan. Onu dikkate alacağız. Yandaki sorumuz da buna benzer bir soru. Bakın aynı terimler x, y, aynı terimlerin kareleri arkadaşlar. X de verilmiş. Bu sefer çarpımı soruluyor. Biz yine karesiz olan denklemin her iki tarafın karesini alacağız. Neden karesini alıyoruz arkadaşlar? Şu x kare y kare oluşsun, o 25'i kullanalım diye. O halde karesini açarsak birincinin karesi x kare, birinci ile ikinci çarpımının iki katı yani 2xy, ikincinin karesi y kare eşittir 7'nin karesi 49 biçiminde önce açıyoruz. X kare ile y karenin toplamı arkadaşlar 25 soruda verilmiş ve yerlerine yazarsak, bunu yerine yazarsak 25 eksi 2 tane xy eşittir 49. Eksi 2xy'yi arkadaşlar sağ tarafa atıyorum artı olsun diye. Yani 2xy artı oldu. 49 da bu tarafa atıyorum. 25 eksi 49. 25 eksi 49 eksi 24. Her iki tarafı gençler 2 ile sadeleştirirsek x çarpı y'yi de eksi 12 bulmuş olacağız. Evet arkadaşlar yine bakın dikkat edin. X'li terim var. Bakın x karesi var. 3 bölü x'in karesi de 9 bölü x kare var. Yani aynı terimlerin kareleri soruluyor. Biz yine arkadaşlar şu ifadenin karesini alacağız. Her iki tarafın karesini almayı unutmayalım. Hemen tam kareyi açalım. Yani x'in karesi birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı gençler. Yani x ile 3 bölü x'i çarpıp iki katını alırsak x'ler gidecek. 2 kere 3 6 olacak. Yani şu ortadaki terim 6. Bunu unutmayacağız. İkinci terimin karesi 9 bölü x kare olacak. 5'in karesi de 25 arkadaşlar yazacağız. Bir daha söylüyorum gençler. X artı 3 bölü x'i 5 vermişler. Bazı arkadaşlarım şunu hemen düşünebilir. Hocam burada kareleri var. Direkt karesini alsak olur mu? Olmaz gençler. Çünkü bu tam kare açtığımız zaman ortada şu 6 diye fazla sayımız var. Onu dikkate alacağız. 6'yı da karşıya atarsak x kare artı 9 bölü x kare 25'ten de 6'yı çıkardık. 19 bulduk gençler. Şimdi yandaki soruya bakın arkadaşlar. Hatta videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Çoğu arkadaşımızın göremediği bir soru tarzı. Şimdi bunları nasıl yapacağız arkadaşlar? Onları da bir görelim. Öncelikle gençler şurada bakın x kare var. 4 bölü x kare var. Az önceki soruya dikkat edin gençler. Bakın x kare artı 9 bölü x kareyi bulmak için neye ihtiyacımız var? Bakın şu 9 bölü x kareden yakalayın. 3 bölü x'e.
Biz her iki tarafın karesini aldık. Bunlar çıktı. Şimdi arkadaşlar burada 4 var. 4 bölü x kare neyin karesi? 2 bölü x'in. X x'in. Demek ki benim x ve 2 bölü x diye arkadaşlar bir ifadeyi eksi ya da artı fark etmiyor arkadaşlar. Eksi de olabilir, artı olabilir. Bunu bilmem lazım. Eğer ben bunu bilirsem arkadaşlar her iki tarafın karesini alırsam bu ifade çıkar. Peki 2 bölü x arkadaşlar nasıl yakalayabilirim 2 bölü x'i? Şurada dikkat edin. Şurada bir 2 var. Burada 2 bölü x haline getirmek için ne yaparsınız? Tüm terimleri gençler x'e bölersiniz. Ben tüm terimleri x'e böldüğümü düşünüyorum. Neden böyle düşündük arkadaşlar? 2 bölü x'i yakalayalım ve karesini alınca 4 bölü x kare oluşsun diye. Fakat her tarafı x'e bölüyorsunuz. Bölersek gençler x kare x götürür, x kalır. Eksi 3, eksi 2 bölü x. Bir 0 arkadaşlar. Sıfırın dışında hangi sayıya bölerseniz bölün yine 0 yapar. Şu eksi 3'ü de karşı tarafa atıyorum. X eksi 2 bölü x ne çıktı gençler? 3 çıktı. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bakın az önceki soruda x artı 3 bölü x'i biz direkt verdik. Burada kendimiz bulduk denklemi. Arkadaşlar hazır vermediler. Biz kendimiz elde etmiş olduk. Şimdi bu ifadenin her iki tarafın karesini alacağız. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı arkadaşlar. Bir köşede çarpıyoruz. X ile 2 bölü x'i çarpıp bir de iki katını alacağız. X'ler gidecek. 4 olacak ama eksi olduğu için eksi 4 yazacaksınız. Artı ikincinin karesi 4 bölü x kare. Hem payın hem paydanın karesini almayı unutmayın. 3'ün karesi de gençler 9. Bu eksi 4'ü de karşı tarafa atıyoruz. X kare artı 4 bölü x kare ne eşitmiş gençler? Eksi 4 karşıya artı olarak geçecek. 9 4 daha 13 bulmuş olacağız. Yine arkadaşlar tam kare kullanacağımız bir sorumuz daha var. Güzel bir soru daha gençler. Yine videoyu durdurup kendiniz çözebilirsiniz. Evet gençler, bu soruyu çözebilmek için şimdi burada x eksi 1 bölü x var. Burada x artı 1 bölü x var. Aslında biz bunların karelerini alırsak arkadaşlar x kare artı 1 bölü x kare her iki ifadede ortak olacak. İşte biz o ortaklardan faydalanarak arkadaşlar soruyu çözebiliriz. Fakat burada denklemlerin arkadaşlar her iki tarafın karesini alınır. Burada her iki taraf diye bir şey yok. Çünkü burada tek taraflı. Buna da biz eşittir bir şey dememiz lazım. Yani biz bulacağımız şu ifadeye bir isim verelim. K diyelim. Hem de eşitlik olsun gençler. Şimdi şu ifadenin karesini alalım. Her iki tarafın karesini alalım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı arkadaşlar. Yani x ile 1 bölü x çarptık. X'ler gitti. 1 kaldı. 2 katını aldığımız zaman 2 yapacak ama eksi 2 yazacağız. 1 bölü x kare eşittir. 4'ün karesini almayı unutmayalım. 16 yazacağız. Şu ifadenin de karesini alalım arkadaşlar. Fakat hemen de şunu söyleyeyim. Biz k'yı bulmaya çalışıyoruz. Çünkü biz bulacağımız ifadeye, yani bize sorulan ifadeyi gençler k olarak kabul ettik. K'yı bulduğumuz zaman x artı 1 bölü x'i bulmuş olacağız.
Her iki tarafın karesini alırsak gençler bunun da x kare artı bu da 2 yapar. 1 bölü x kare eşittir k'nın karesi. Bakın dikkat edin gençler, x kare artı 1 bölü x kare burada da çıktı. Burada da çıktı. Biz önce şu x kare 1 bölü x kareyi burada tek bırakalım arkadaşlar. Eksi 2 karşıya atalım. Yani x kare artı 1 bölü x karenin burada ne olduğunu anlıyoruz aslında. 18 olduğunu anlıyoruz. İşte x kare artı 1 bölü x kare yerine biz 18 yazacağız. Arkadaşlar artı 2 burada duruyor, onu unutmayalım. K'nın karesi olacak. 18 2 daha 20 K'nın karesi. Fakat biz K'yı bulacaktık arkadaşlar. Her iki tarafın karekökünü alırsak karesi olan sayılar gençler 2 tane olacağı için K buradan hem eksi karekök 20 hem de arkadaşlar artı karekök 20 olur. Fakat bize pozitif değerini dediği için şu eksilisini almıyoruz. Yani cevabımız karekök 20 olacak. Hatta bunu arkadaşlar 20'yi de 4 kere 5 düşünürseniz 2 karekök 5 olarak bulursunuz. Evet arkadaşlar bir sorumuz daha var. Bunu nasıl yapacağız? Hemen bir bakalım. Arkadaşlar şunu bir dağıtalım. A'nın karesi artı 3AB eşittir 40. Şunu da bir dağıtalım gençler. A çarpı B, B ile A'yı çarptık. B ile 4B'yi çarparsak da 4B kare yapar. Eşittir. Bu da eksi 4'müş. Şimdi arkadaşlar şu denklemden A kare var ama B kare yok. Yani 3AB var. Buradan bir tam kare göremiyoruz. Fakat B kare gençler alttaki denklemde. O yüzden bu denklemleri biz birleştireceğiz. Yani topladığımızı düşünürsek arkadaşlar A kare, 3AB burada var. 1AB de burada var gençler. 4AB olarak yazalım. 4B kare de duruyor. Yani eşitlikleri taraf tarafa topluyoruz aslında. Artı 40 eksi 4 daha 36. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Burada A kare var. Burada 4B kare var. Aslında bu tam kare. Yani A artı 4B kare neyin karesi? 2B'nin. Bakın 2B'nin karesi. Ortası da birinci terimle ikinci terimin ilk katı oluyor mu? Evet oluyor. Bakın gençler 4AB'yi veriyor. Eşittir 36. Hangi sayıların karesi 36 yapar? Ya 6'nın ya da eksi 6'nın arkadaşlar. Bana yine pozitif değeri sorulduğu için ben ne yapacağım arkadaşlar? A artı 2B'yi 6 olarak alacağım. Evet gençler bir tane de üçlü terimin karesini alma ile ilgili sorumuz var. Onu da hemen çözelim. Bakın burada x kare artı y kare artı z kare, yani aynı terimlerin kareleri alınmış. Demek ki biz de bu ifadenin karesini açalım ki şunlar oluşsun. 9'un da karesini alacağız. Peki 3 terim nasıl açıyorduk arkadaşlar? Her terimin önce karelerini alıyorduk. Yani x kare artı y kare artı z kare. Sonra gençler ikili ikili birbiriyle çarpıyoruz ve iki katını alıyoruz. Yani x ile eksi y'yi çarparsak eksi xy iki katı eksi 2xy olur.
X ile Z'yi çarparsak gençler artı xz, iki katı da artı 2xz olur. Eksi y ile artı z'yi çarparsak eksi yz, iki katı da gençler eksi 2yz olmuş olur. 9'un karesini de alırsak 81 yapar. Şunu soruda vermişler gençler. Bakın 41 olarak vermişler. Bunun yerine 41 yazıyoruz. Hatta 41'i de gençler karşı tarafa gönderirsek eksi 2xy artı 2xz eksi 2yz eşittir 40 kalır. Hepsini 2'ye bölelim gençler. Hepsinde çünkü 2 çarpanı var, dikkat edin. Bütün terimleri 2'ye bölebiliriz. Yani eksi xy artı xz eksi yz eşittir 20. Zaten arkadaşlar bize sorulan ifade de o aslında. Bakın eksi xy burada var. Xz arkadaşlar burada var. Eksi yz burada var. İşaretleri de aynı zaten. Demek ki arkadaşlar cevabımız neymiş? 20'ymiş. Evet gençler, videoyu durdurup yine siz bu sayfayı çözüyorsunuz. 3-5 saniye sonra çözümler ekrana gelecek. Evet arkadaşlar, çözümlerimiz bu şekilde olacaktı. İlk sorumuzun cevabı Adana, ikinci sorumuzun cevabı Denizli olacak gençler. Evet, bunlar son sorumuzda gençler. Bu sorularla da videomuzu bitirmiş olduk. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.